Oto'da Herşey kanalından selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda inceleyeceğimiz aracımız yeni Seat Arona Xcellence paket. Aracımız bir sıfır T S I yüz on beygir ve D S G bir şanzımanı var arkadaşlar. Volkswagen grubunun klasik otomatik şanzımanı D S G. Kimi sorunlu der, kimi bir şey der ama bence gayet güzel bir şanzımandır D S G. Ee, bazı küçük sorunları vardır ama hani işte yok artıdan eksiye atayım ondan bunu atayım demiyorsanız gayet güzel bir şanzımandır D S G. Size de öyle kolay kolay işte içinden geçmediğiniz sürece sorun çıkartmaz. Arkadaşlar videolarda çok resmi olduğumu fark ettim. O yüzden biraz daha halka yöneleceğim. Yani halk dilinde konuşmaya çalışacağım. Umarım başarabiliriz. Şöyle arkadaşlar aracın kokpitini bir göstereyim. Yani sürücü pozisyonundan şöyle bir direksiyonu falan bir gösterelim. Ondan sonra yan tarafına geçeriz. Direksiyon arkadaşlar bildiğimiz Seat direksiyonu. Yani birçok Seat arabasında gördüğümüz, Seat otomobilinde gördüğümüz Seat direksiyonu. Ee, küçük beyaz dikişleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstergeyle göstereyim. Göstergede renkli bir ekran yok. Hayalet ekran yok. Xcellence paketin detayını da gördünüz arkadaşlar orada direksiyonun üzerinde. Kapı içleri arkadaşlar şu an dokunduğum yer yumuşak. Ora-, do-, şu anda dokunduğum yer mat. Or-, daha sonrasında dokunduğum yer ise sert. Alt taraftaki yer biraz yumuşak. Deri bir yer var kolunuzu koyabileceğiniz. Tam kapı tut, tutanağın yan tarafı ve, e, cam tuşlarının arka tarafı deri. Arkadaşlar otomatik kararan bir dikiz aynamız yok. Otomatik aynalarımız var. Yani elektrikli aynalarımız var. Aşağı yukarı ayarı da yok bu arada aynanın. E, yani bir tuşla işte bir anda yukarı atıp bir indirdiğin zaman aşağı inmiyor. Kendiniz ayarlamak durumundasınız. Teyip olmasına ben şaşırdım arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim yani ben teyip beklemiyordum. Ee, şaka yapıyorum tabii ki teyip olması lazım da son dönemde araçlarda çok fazla, burada da bir S D kart yuvamız var. Son dönemde araçlarda çok az, e, donanım görmeye başladık. Ben bu durumdan şikayetçiyim. Ee, el frenimiz manuel, elektrik, elektronik bir park frenimiz yok. Ee, kol dayama arkadaşlar direkt açılıyor. Hiçbir tuşu yok. Hiçbir müdahalede bulunmanıza gerek yok. Direkt çektiğiniz zaman açılıyor. Düğmesi falan yok yani. Ha, mıknatıslı mı derseniz o da yok. Yani direkt açılıyor. Hiçbir şey yok yani. Şöyle içinde göstereyim. Derin ama boyut olarak çok geniş değil. Yani ben şah-, şahsen biraz daha büyük olmasını beklerdim. Özellikle o on iki volt çıkışın iki tane bardaklığımız var arkadaşlar önünde. on iki volt çıkışın olduğu yeri biraz daha bu tarafa alıp ön tarafa alıp oraya biraz daha büyütebilselermiş tor-, e, kol dayamayı çok daha güzel olurmuş. El freni zaten kapatamazsınız da. Gene oraya biraz daha bir yer açılabilirmiş gibime geliyor. Arkadaşlar aracın, e, Göğüsü gayet güzel. Yani üst taraf sert ama alt taraf deri. Yani deri hissiyatı var. Gayet güzel. Ee, aynı Corolla'larda olduğu gibi. Oraya da böyle bir deri yapmışlar. Sağ tarafa doğru arkadaşlar sürücü, sürücüye odaklı bir kokpit var. Sağ taraftaki yolcu biraz daha bu beş yüz sekizlerde iki bin sekizlerdeki gibi biraz dışa atılmış gibi. Sağ tarafa oturduğunuz zaman muhtemelen fark edersiniz. Şöyle el fenerimizi de açıp gösterelim. Torpido beni arkadaşlar çok, e, tatmin etmedi. Yani ben daha büyük bir şey bekliyordum. E, S U V araçlarda biraz daha büyük torpido olmasını bekliyor insan. Ne yalan söyleyeyim. Ha, gerek var mı? İhtiyacınıza bağlı. Ben torpido işte çok şey koyuyorum, işte ora benim depom gibi kullanıyorum diyorsanız tabii ki daha büyük bir torpidoya ihtiyacınız olabilir. Onu da söyleyelim. Yani bence çok da büyük değil. Yani beni tatmin etti ama eğer daha büyük bir şey isteyen biriyseniz, yani işte dediğim gibi depo olarak falan işte eşyalarımı çok koyarım ben diyorsanız çok da tatmin edici değil. Evet arkadaşlar, aracımızın içinde daha fazla anlatabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle şurada far kumandalarımız var. Onun dışında bir şey kalmadı. Biz yavaştan arkadaşlar aracın şöyle arka tarafına geçelim. Far kumandalarını da göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi orada sadece far kumandaları var. Başka hiçbir şey yok. Aracın arka tarafına geçmeden de bunu gösterdiğimiz iyi oldu. Şöyle son olarak bir de kokpiti göstereyim. Biraz uzattık ön tarafı. Bir şey arıyorum ama sanki bir şey kalmış gibime geliyor ama hiçbir şey kalmadı. Ha, koltuklar kaldı arkadaşlar. Koltuklar da bu şekilde. Şöyle bir bakalım. Ee, arkadaşlar baldır kısmında yanal destekler çok, e, destekli değil ama yanal tarafta, yani sırt bölgesinde güzel yanal desteği var. Yani sizi virajlarda falan sağa sola savurmaz. Güzel yaslanırsanız. Yanal destekleri güzel yani. Sadece baldır kısmında biraz zayıf kalmış ama sırt kısmında yanal destekler gayet güzeldi. Şimdi arkadaşlar aracımızın sonunda arka tarafına geçiyoruz. Arkadaşlar çekimi önce yapıyorum, ondan sonra seslendiriyorum. O yüzden sıkıntı oluyor yani. Ben de ne zaman nereye geçtiğimi hatırlamakta sıkıntı çekiyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şu an arkada sıfıra sıfırım. Ön tarafta gayet rahat bir şekilde oturabiliyorken arka tarafta şu anda sıfıra sıfırım arkadaşlar. Ne baş mesafesi ne diz mesafesi, hiçbir şey yok. Şöyle bir parmak kadar var galiba. İşte ya yok da işte var diye cebelle, cebelleşmişim. Biz de bir şey arıyoruz yani arkadaşlar. Araç S U V olunca insan bir şey bekliyor. Yani baş diz mesafesi. Arkadan önü görüş açısı bu şekilde.
Diz mesafem yok. Benim boyum bir doksan beş. Biliyorum arkadaşlar, bir doksan beş birinin arka taraf testi yapması biraz mantıksız olabilir ama benim de arka taraf testini yapmam gerekiyor. Yani kusura bakmayın. Bu taraf arka tarafta şöyle bir düşüneyim. bir seksen dört bir seksen beş kişiler oturabilir rahatlıkla ama benim boyum uzun olduğu için dediğim gibi maalesef sığamıyorum. Bundan sonra yanımda bir kişi daha götürüp arka taraf testleri yaptırmayı düşünüyorum hatta. Kapı içleri çok boş arkadaşlar. Her yeri sert. Aklınıza ne gele-, neresi geliyorsa. Her yeri sert kapı içlerinin arka tarafta. Hiçbir yumuşak yeri yok yani kapı içlerinin. Kapı içi gözleri de gayet yeterli. Ön tarafta da arka tarafta da kapı içi gözleri gayet yeterli arkadaşlar. Şimdi aracımızın bagajına geçiyoruz.
Bagaja geçiyoruz. Buradan değil, şuradan alttan. Göstereyim. Kamera da burada. Yanında da aydınlatmalar var. Şaşırtıcı. Lastik var. Tamir kiti bekliyordum. Lastik çıktı. Güzel. Bir şey sıkıştırabileceğimiz yerler koymuşlar. Asma aparatları var. Sol tarafta aynı şekilde. Burada küçük gözler var. Buraya da bir şöyle ip falan gelselermiş güzel olurmuş. Bu alt tarafa gidiyor doğrudan. Buraya bir şeyler koyabilirsiniz. Ancak o sağ tarafta yok aynısı. Dışına geçiyorum. Evet, elektrikli bagaj yok. Ben arkadaşlar bu fiyat bandında ben elektrikli bagaj zaten beklemiyorum. Olması da pek mümkün değil yani artık şu anki piyasada. Kapatalım. Orta ağırlıkta. Güzel kapanıyor. Şöyle arkadan başlayalım tasarıma.
Evet arkadaşlar, tasarımda burada ben tekrar arkadan sesi devralıyorum. Difüzörlerimiz mat. Ee, orada mat detaylar kullanılmış. Gayet güzel duruyor. Farlarımızın tasarımları küçük ve zarif, böyle güzel bir tasarım. Benim hoşuma gitti. Üst taraf biraz daha piyano black vari bir siyah. Ee, güzel. Excellence paketin detayı içeride direksiyonda gördüğümüz detayla hemen hemen aynı. Yani gene X yazısı zaten. Aynı yani. Arkadaşlar jantlarımız on altı inç. Arka tarafta da ön tarafta da frenler disk. Gayet güzel. Zaten S U V araçlarda kampana olması çok mantıksız olur. Zaten durmaz araba. Yani kampana frenle arka tarafta durması mümkün değil. Jantlarımız dediğim gibi on altı inç.
S U V bir araçta daha fazla olabilir miydi? Olabilirdi ama bu B S U V bir araç olduğu için, daha çok hatchback bir araçtan bozma olduğu için araç. Yani o yüzden on altı inç gayet normal. Şöyle ön ızgaralarımıza bakalım. Gayet güzel arkadaşlar. Üstünde krom detaylarıyla gayet şık duruyor. Şöyle ön taraftan da bir kez daha göstereyim. Fiyatımıza bakalım. Fiyatımız iki yüz yetmiş dokuz bin T L. Arkadaşlar bu aracın ikinci el fiyatı Seat Arona bir sıfır Eco T S I yüz on beygir Excellence paket. Yani arkadaşlar iki yüz seksen bin lira gibi bir fiyata bu aracın dolu paketini alıyorsunuz. Bir de bu yönden düş-, bu, bu yönden de düşünmek lazım. Çünkü bu paraya çok full araç kalmadı. Yani iki yüz seksen bin liraya şimdi hiçbir arabanın full paketi yok herhalde. Arka tarafa bir kez daha geçiyorum son olarak tasarımda. Arona yazımı, Arona yazısı dikkatimizi çekiyor. V A G grubunda son zamanlarda bol bol kullanılmaya başladı. Önce Passat, daha sonra diğer modeller. Şimdi motorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bir de son olarak motoru görelim. Evet arkadaşlar, aracımızın motoruna geçiyoruz. Aracımızın motoru bir sıfır Eco T S I üç silindirli bir motor. Arkadaşlar şu beni çok şaşırttı. Aracın üst, yani motorunda bir yalıtım yok kaputun üzerinde. Ya biliyorum aracın motoru bir sıfır ama ne kadar ses çıkarabilir diye düşünecek olursak, yani bunu sürüş sırasında test etmek, test etmek lazım ama yani arkadaşlar en kötü araçta bile şu anda kaputta yalıtım var yani. Boş dediğimiz Taliant'ta bile kaputta yalıtım vardı. Simbolde bile var. Yani bu araçta neden kaputta yalıtım yok onu anlamış değilim. Arkadaşlar aracımızın motoru üç silindirli küçük bir motor. E, aracı taşır mı? Taşır. Yani B S U V bir araç bu sonuçta. Ne kadar motora ihtiyacı olabilir ki? Yani sonuçta. Arkadaşlar motor fren hidroliğimizin su, fren hidroliğimizin dolum yeri de orada. Arka tarafta konumlandırılmış. Arkadaşlar motorun dolum hazneleri, yani silecek suyu olsun, fren hidroliği olsun gayet açık ve seçik, yani kolayca bulabileceğiniz yerlerde. Zaten hemen hemen bütün arabalarda aynı oluyor. Çok da övmeye gerek yok. Aracı bir yerden tutmaya çalışıyorum. Bu kaputta yalıtım olmaması beni çok üzdü. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.